EMITT, Türkiye için ve dünya için çok önemli turizm fuarlarından bir tanesi. Çanakkale'miz de Türkiye'nin ve dünyanın en önemli kentlerinden biri. Çanakkale'mizi tanıtmak, firmamızı GESTAŞ olarak Çanakkale'mizin tanıtılmasına katkı sağlamak için biz GESTAŞ standıyla fuara katıldık. GESTAŞ, Çanakkale'de ve bölgede deniz ulaşımını sağlayan önemli bir firma. Yılda 15 milyon yolcumuzu farklı alanlarda 12 destinasyonda, 12 iskelede farklı ulaşım lokasyonlarına taşıyoruz. Marka kent Çanakkale'yi oluşturmak için Gestaş'ın her zaman desteğinin Çanakkale'nin arkasında olduğunu hissettirmek için buradayız. Fuarın bugün ilk günü, ziyaretçi sayısı günden güne artıyor, ilgi yoğun.